Değerli araştırmacılar, Web of Science e, basit tarama bölümünün son dersindeyiz. Tabii konularımız devam edecek. Artık inceliklere yavaş yavaş giriyoruz. Bu inceliklerden bir tanesi de tabii İngilizce dilinden kaynaklanan bazı incelikler var. Biliyorsunuz ki Web of Science'daki makaleler ya da makalelerin büyük bir çoğunluğu İngilizce yazılmış makaleler. E, bilimin evrensel dili olarak kabul edilmesinden kaynaklanan bir unsur var ve Web of Science'da ulaştığımız makaleler, taranan makalelerin büyük bir çoğunluğu, önemli bir çoğunluğu e, İngilizce diliyle yazılmış. E, bu nedenle İngilizcenin kendi gramatik yapısından kaynaklanan bazı unsurları bilmemiz gerekiyor. Örnek vermek, örnek verelim. Bunu örneklendirelim. Neyi kastediyoruz? Şimdi Web of Science'da tarama yapıyorsunuz. Tarama yaparken ne yapıyorsunuz? Robot kelimesini yazıyorsunuz. Robot kelimesiyle tarama yaptığınız andan itibaren örnek verelim. Title'da robot kelimesinin geçmesini istiyorsunuz. Ama robotlar şeklinde de yazmış olabilir. Robotun kelimesini de yazmış olabilir. Ya da bunun fiilimsi fiil halinde herhangi bir fiilin ed takısını eklemiş ya da ing takısını eklemiş haliyle de olabilir. Ee, e, örnek verelim. Learn kelimesini kullanıyorsunuz. Ee, siz learn diye tararsanız size sadece learn'leri verecektir. Ama yazar learning, learned gibi kelimeler ed takısını ekleyip ing takısını ekleyip de başlığı yazmış olabilir. Bu yüzden siz e, tarama yaptığınız andan itibaren eğer böyle basit şekilde kontrol kelimesini yazarsanız sadece kontrolü verir, kontrolleri vermez. Hemen örneklendirelim. Title'da kontrol kelimesini arıyoruz. Title'da kontrol kelimesini aldığımız andan itibaren bakın dikkat ederseniz elimize neler döktü? Hep kontrolleri döktü. Ama bizim istediğimiz kontrol değil ki, kontroller de olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken unsur şurası. Tekrar geri gelelim. Kon- herhangi bir kelime yazdıktan sonra, basit taramada herhangi bir kelime yazdıktan sonra sonuna ne koyuyoruz? Yıldız işaretini koyuyoruz. Yaklaştıralım daha net göresiniz.